Fıstık bahçesinde kaybolmuş tam on altı gündür aranıyordu. on yaşındaki otizmli Onurcan Özdemir'den acı haber geldi. Minik çocuğun cansız bedeni Fırat Nehri'nde bulundu. Olay Gaziantep'in Araban ilçesinde meydana geldi. yirmi dört Mayıs günü ailesiyle fıstık bahçesine giden on yaşındaki otizmli Onurcan Özdemir kayboldu. İhbar üzerine ekipler seferber oldu. Minik Onurcan on altı gün boyunca her yerde arandı. on altıncı günde acı haber geldi. Fırat Nehri'nde on yaşındaki otizmli Onurcan Özdemir'in cansız bedeni bulundu. Gaziantep Valiliği konuya ilişkin açıklama yaptı. Onurcan Özdemir'in cansız bedeninin babası tarafından teşhis edildiğini söyledi.
Evet. Onur, telefona bak.
Bak telefona.